Arkadaşlar annem böyle bir şey getirdi şimdi, ne olduğu konusunda hiçbir <laughs> fikrim yok. Bana yedirme taraftarı. Şimdi deneyeceğiz bunu. Şimdi bir şey diyeceğim, bir dakika, bu ne şimdi?
Onu bir ye bakalım.
Ama ne olduğunu bir söyle.
Ye, söyleyeceğim ne olduğunu.
Nasıl, tatlı mı ekşi mi? Nasıl bir şey? Tatlı mı? Ay nasıl yedin öyle? <laughs> Durun bakalım yiyeceğiz. Ne bu? Tatlı bir şey bu. Cennet elması mı lan yoksa? O- onun tadına benziyor birazcık tadı. Ne anne <laughs> söylesen çıldıracağım. Anne söyler misin?
Anneciğim bu taze hurma.
Arkadaşlar ben hayatımda ilk defa taze hurma görüyorum yani cahilliğimin kusuruna bakmayın. Bildiğimiz taze hurma bu. Hani kurusunu yediğimiz hurma.
Evet. Tazesi.
Bakar mısınız içi böyle. Gerçekten inanamıyorum. Tadı çok güzel ama çok hurmamsı gibi de değil. Cennet elması gibi tadı. Arkadaşlar böyle oluyormuş taze hurma. Yani ben daha önce hiç yememiştim tazesini. Kurusunu severek yiyorum ama yani bu halini görmemiştim. İçi de şu şekilde. Ay çok acayip.